Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Kümelerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kümelerde tümleyen işlemine geçiyorum. Artık kümelerdeki son işlemimiz, hani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Kümelerin son işlemiyle, tümleyen işlemiyle gel kümeleri bitirelim diyorum. Gönder gelsin dedim. Kümeler 9. derste. Hocam bitti mi kümeler? Yok yok, kümeler bitmedi. Kümelerde işlemler bitti. Şimdi ben sana kümelerde bir de o mantıkla ilgi ilişkisini anlatacağım. Ardından küme problemini de patlattık mıydı? Aha da işte o zaman kümeler bitecek. Şimdi kümeler 9. Şimdi tümleyen işlemi. Gönder gelsin dedik. Gelmedi geldi. Şimdi güzel arkadaşım, ne anlatacağım ben sana burada? Tümleyen işlemini anlatacağım önce. Nedir tümlemek? Ya böyle bir kelime olabilir mi ya falan diyorsun değil mi? Hocam hiç bunun Türkçesini bulan. Tümleyen ne demek? Evrensel kümede olup da A'da olmayan elemanların kümesine A kümesinin tümleyeni denir. Yani A'da olacak, pardon, evrensel kümede olacak, A'da olmayacak. A'nın dışındaki her yer gibi düşünebilirsin. A kümesinin tümleyenini şu şekilde göstereceğiz. A'nın tümleyeni. Ama bu işi gerçekten öğrenmek istiyorsan şekil üstüne bakacağız. Bak gel bir de şekil üstüne bakalım. Evrensel küme burada, A kümesi burada, A'nın tümleyeni burada. Ne yapacağız hocam? Bak şimdi A'nın kümesini görüyor musun? Görüyoruz. İşte o kümenin dışında kalan her yer bizim için nedir güzel arkadaşım? A'nın tümleyeni kümesidir. Anlaştık mı? Ne yazacağım ben buraya? X'lerden oluşacak öyle ki. Bu X'ler evrensel kümenin elemanı olacak ve aynı zamanda bu X'ler kimin elemanı olmayacak? A'nın elemanı olmayacak. Sadece evrensel kümenin elemanı olacak. Zaten işlem yaptığımız en büyük küme değil miydi o evrensel küme? Öyle dedim ama. Bir dakika, bir yudum kahve almam lazım. Kahvemizi aldık. Yolumuza devam edelim. Hocam ne oldu ya? Kahve arası girdi araya. Vallahi canım çok kahve çekti. Dayanamadım. Kahvemi yaptım geldim karşına. Bir mahsur yoksa devam edeceğiz. Hem derse hem kahveye yalnız. Sen de al gel ya, beraber içeceğiz. X'lerden oluşacak ve bu X'ler bir rakam olacak evrensel küme. Bir dakika ya, biz bunu hemen bir gösterelim. Burası evrensel kümenin olduğu E kümesi. Bir tane de A kümemiz varmış, bizim kendimize ait özel bir kümemiz. A kümesinde yazdım. 1 var içerisinde, 3 var, 7 var, bir de 9 var. A kümesinin tümleyenini bulun diyor bana. Bir dakika. Hocam evrensel kümeyi bir tamamlasaydın, tamamlayayım. Rakamlar dediğine göre sıfırdan başlayıp kaça kadar yazmam gerekiyor? 9'a kadar. Şimdi gel bunları bir bulalım şekil üstünde. 1 burada, 3 burada, 7 burada, 9 burada. Kim yok? 2 yok, 4 yok, 5 yok, 6 yok, 7 var, 8 yok. Olmayan elemanları da ekledim. Sen benden A kümesinin tümleyenini istiyorsun. Ya arkadaşım az önce de söyledik. A kümesinin tümleyeni demek A kümesinin dışında kalan her yer demektir. Ben de yazıyorum A kümesinin tümleyen elemanları 2 olmak zorunda, 4 olmak zorunda, 5 olmak zorunda, 6 olmak zorunda, 8 olmak zorunda. Kapattım parantezimi, işimi bitirdim. İkinci sayfa bitti. Burası daha işe giriş bölümüydü. Hallettik olayı. Gönder gelsin dedim. Biraz daha zorlaştırayım soruları. Hadi azıcık daha zorlaştıralım. Çok da kasmadan devam edelim. Yukarıdaki şemaya göre aşağıdaki soruları cevaplayın dedik.
A'nın tümleyenini istiyorum. Artık mevzuyu biliyorsun. A'nın dışında kalan her yer. A'nın dışında sadece 3 elemanım var dikkat edersen. 6, 7, bir de 8. Tamam mıyız? Güzel. Burada çok kritik bir şey öğreteceğiz. Aslında bazı yerlerde sana kural olarak, formül olarak gelecek ama mantığını burada anlamakta fayda var. Hani ben mantığı bizden dinlediysen biliyorsun P'nin tümleyeni vardı. P'nin değili vardı. Ne tümleyeni hocam? Tümleyen burada. Değilinin <laughs> değili hocam ne yapıyorsun? Değilinin değili neydi? Kendisine eşitti. Ey güzel arkadaşım, bir A kümesinin tümleyeni. Yani A'nın dışında kalan yerlerin de tümleyenini alırsan aslında A kümesinin kendisini bulmuş olursun. Bir nevi kısır döngü gibi düşünebilirsin. Peki A kümesi ile A'nın tümleyeninin kesişimi neresidir? Bunu şöyle düşünelim. Bu bulunduğum odayla ya da senin odandan bahsedebiliriz. Senin odanla senin odanın dışında kesişen bir nokta, ortak bir alan var mı beraber olan? Hayır, beraber bir alan yok. Tam bir sınırla birbirinden ayrılmıştır. Ortak alanları olmaz. A kümesi ile A'nın tümleyeni arasındaki tek benzerlik boş kümedir. O zaman kesişimleri boş küme. Birleşimleri mi? Burası kritik. Bak şimdi bunu ben burada şekil üstünde çizeceğim, göstereceğim. Burası tabii ki evrensel küme olmak zorunda. Tamam. Burası da A kümesi. Peki biz dedik ki A kümesi burası. Tamam. A'nın tümleyeni neresi hocam? A'nın tümleyeni dediğim yer aslında A'nın dışında kalan yerler değil midir? Evet. O zaman mantıken evrensel küme, pardon, A kümesi ile A'nın tümleyeninin birleşimi neyi vermek zorunda? Evrensel kümeyi vermek zorunda. Tıpkı burada olduğu gibi. O zaman A ile A'nın tümleyeninin birleşimi evrensel küme olmak zorunda hocam. İşte ben de onu söylüyorum. Evrensel küme olmak zorunda. O zaman maddeleri de yazalım buraya. Daha doğrusu elemanları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İşte buradaki 8 elemanı da yazacaksın. Sen şimdi benim ne yaptığımı anlayabildin mi bak? Buraya dikkatli bakman lazım ama burası önemli be arkadaşım. A birleşimi A'nın tümleyeni. Evrensel küme eşit, o zaman hepsini yazacağız. Bravo. Bomba bir kısım geliyor. Sınavda soru olarak karşısına çıkma ihtimali çok yüksek. Ama biraz onu ayrı bir formül olarak da vereceğim. Fakat burada da görmeni istiyorum. Örneğin A'nın eleman sayısı kaçtır güzel arkadaşım? Sayıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı hocam. Yazdım. A'nın tümleyeninin eleman sayısı kaçtır dediğimde A'nın dışında kalanları saydın. Kaç tane var arkadaşım? 3 tane. Peki biz bunları toplamak istediğimizde aslında toplama yaparken birleştirmiyor muyuz? Evet, birleştiriyoruz. Aslında biz bunların birleşim işlemi özelliklerine bakıyoruz. Demek ki A ile A'nın tümleyeninin eleman sayısı aslında bize kimi vermek zorunda? Evrensel kümeyi. Al sana bu da ispatı olsun. Evrensel kümenin elemanı kaçsa A ile A'nın tümleyeninin eleman sayılarının toplamı o sayıya eşittir. Anladık mı mevzuyu?
Ben yine de sana gel bir daha formülü yazayım. Bir de soru çözelim mi oradan canavar gibi? Dur şimdi değilmiş. Önce bir tane daha soru çözeyim. Sonra bir tane daha çözeyim. Oo tamam, gül gül rahatla, gül rahatla, tamam. <laughs> Sıradaki gelmedi, ben ne yapayım? Yanlış hatırlamışım. Kümeleri veriliyor. Buna göre C birleşim A birleşim B'nin tümleyeni hangisidir diye sormuş. Şimdi biz 3 tane kümeden bahsediyoruz. Biz bu 3 kümeyi bir yazalım bakalım. A kümesi burada, B kümesi burada, C kümesini buraya yazdım. Bakalım ortak elemanları falan var mı diye. 3 burada var, burada var. A burada var, burada var. B burada yok. C burada var, burada var. Güzel. Peki 5 var arkadaşım. 5 burada var, 5 burada var. 2 burada var, 2 burada var. Şunu anlıyorum. Ben 2 ve 5'i şu aralığa yazmak zorundayım. Bayağı da küçük oldu ya. Sen görebiliyorsun değil mi? Problem yok. Umarım. Hani büyüteç falan kullanmadan görüyorsan sıkıntı yok. 1, 4 A'yı buraya yazacağım. Evet. 3'ü buraya yazacağım hocam. 3'ü içinde ortak bir eleman olmadığı için 5'i buraya 5'i değil. Kaçı buraya yazacağız? A ortakmış arkadaşlar. A'yı buraya yazacağız. A ortak eleman. Bunu yazdık. Hocam 3 ve A'yı yazdık zaten. Kaldı B. C ile ortak eleman C elemanıydı. Onu yazdık. 2, 5'i de buraya yazdık. 3 içinde ortak eleman var mı? 3 içinde ortak eleman yok. O zaman ne yapıyorsun? Göbeği boş bırakıyorsun. Buraya kadar her şey tamam. Sen ne istiyorsun benden? C birleşim A birleşim B'nin tümleyeni. Bir dakika ya. Ben A birleşim B'yi bulurum hocam. A birleşim B'nin kendisi nedir? Yazalım bakalım. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, A var, B var, bir de C var. Yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C. Vallahi hepsi var. Hepsini yazdık biz buraya değil mi? 1'i yazdık, 2'yi yazdık, 3'ü yazdık, 4'ü yazdık, 5'i yazdık, A'yı yazdık, B'yi yazdık, C'yi yazdık. Tamamdır hocam, bunları yazdık. Şimdi sen diyorsun ki bir de bana C elemanını yaz diyorsun. Pardon bunu demiyorsun. Sen diyorsun ki bana A birleşim B'yi buldun mu? Buldum. Bunun tümleyenini bul bakayım. A birleşim B'nin tümleyen elemanı nedir güzel arkadaşım? Evrensel kümeden hepsini çıkarınca tek başına kaç kalacaktır? 6 kalacaktır. Ben de soruyorum ki sana C birleşim A birleşim B'nin tümleyeni. C'nin elemanıyla 6'yı birleştirmeni istiyorum. C'nin elemanları kaçtı? 2, 5, C idi. Üstüne bir de 6'yı ekledik mi? 2, 5, C, 6 dedim. Böyle tatlı sert bir soruydu ama beraber hallettiğimizi düşünüyorum. Dördüncü sayfa bitti. Şimdi gel bir de problemvari sorular çözelim. İşlemli sorular çözelim. Sonra o formülü vereceğim, az kaldı. Karşıma böyle bir soru geldi. İlk yapacağın işlem. Acaba evrensel kümeyi çizmeli miyim, çizmemeli miyim? Zaten bu sorularda en kritik noktalardan biri o. Biz küme problemlerine de geçtiğimizde acaba evrensel küme olacak mı olmayacak mı diye kafamız karışacak ama ey güzel arkadaşım, sorunun içerisinde bir yerde evrensel kümeden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Var mı orada bir yerde bir şey? Yok. O zaman ne yapıyorsun? Evrensel kümeyi hiç çizmiyorsun. Sadece çizmen gereken şey şuradaki iki kümedir. Hangi iki küme hocam? A ve B kümesi. Şimdi yapman gereken tek şey buradaki eleman sayılarına birer harf atamak. X, Y, Z dedim ben. Şimdi ne derse yazıyorum.
A kesişim B'nin tümleyeni. Bir dakika, B'nin tümleyenini gösterelim. B'nin tümleyeni dediğim yer B'nin dışında kalan yer midir? Evet. A'nın kendisi demek burası mıdır arkadaşım? Burasıdır. Peki ikisi için de ortak olan kesişim noktası neresidir? X'tir. O zaman A kesişim B'nin tümleyeni eleman sayısı olarak bana kaçı verecektir? X'i verecektir. Bunları yaptım. Bunları hallettim. Şimdi şuraları bir temizledim. Geldim diğerine. A'nın tümleyeni kesişimi. A'nın tümleyeni neresi hocam? A'nın dışında kalan bölge. A'nın dışında kalan bölgeyi işaretledim. Dedim ki B kümesiyle kesişimi. B neresi hocam? B burası. Kesişim ne demek? Ortak alan demek. Ortak alan neresi? Tabii ki sadece Z'dir. A kesişim B. Ama A'nın tümleyeni kesişim B eşittir Z. Soru bana şunu vermiş. Soru bana bunları toplayıp vermiş. Ben de diyorum ki ya arkadaş sen X artı Z'yi vermişsin. 15'i yapıştırırım ben buraya. Yapıştırdım geçtim. Tamam. Sen bir şey daha verdin hocam bana. A birleşim B'nin eleman sayısını verdim. Peki A birleşim B dediğin şey buradaki harflerin hepsinin toplamı değil miydi? X artı Y artı Z eşittir 22. Bir dakika ya. X artı Z'yi de verdin sen bana. Ey güzel arkadaşım. Bunu ben 15 olarak buldum. Ben bunları birbirinden çıkartırsam alt alta cırt sana cırt sana X'ler gitti. Cırt sana cırt sana Y'ler de gitti. Z'ler de gitti. Tek başına Y kaldı. Burada ne kaldı? 7 kaldı. Sorarım sana. 7 dediğim yer aslında A kesişim B yani Y'ye eşit olan yer değil midir? Evet orasıdır. Vurdum cevabı Y'ye. 13 sayfa 5'i bitti dedim. Kahve de bitsin ama. Soğumuş hemen. Gönder gelsin dedim. Ey güzel arkadaşım. A, E evrensel kümesinin bir alt kümesi olmak üzere. Az önce sana ispatını yaptığım yer burasıydı işte. A kümesiyle A'nın tümleyen kümesinin eleman sayılarını topladığında evrensel kümenin eleman sayısını bulursun. Ve fix bir soru vardır. Açacaksın soru bankasını. Göreceksin diyeceksin. Ya Mehmet Hoca sen vallahi dedim müneccim. Ya tövbe. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben matematik öğretmeniyim. Bak sana. Burada anlatıyorum işte. Ne oldu benim kaleme? A, B evren kümeleri. E evrensel kümesinin alt kümesidir. A ile B'nin tümleyenini, A'nın tümleyenine B'yi topladım. Cevaplar bunlar. E'yi istiyorum. Ey güzel arkadaşım. Şimdi ben sana sorarım. Derim ki A ile B'nin tümleyenini vermiş. 13 mü? 13. Yazıyorsun hocam aynen. Ya sen bir yaz bakalım. A'nın tümleyeni ile B'nin elemanlarını vermiş mi? Vermiş. Kaç? 15 mi? 15. Peki benim burada ne yapmam gerekiyor? Bunları bir toplamam gerekiyor. Alt alta. Evet alt alta. Neden biliyor musun? Ya bu ikisi çok tanıdık değil mi arkadaşım? Ben A kümesiyle A'nın tümleyenini toplarsam evrensel küme elde ediyorum. Yan tarafta yazıyor. Artı B kümesiyle de B'nin tümleyeninin elemanlarını toplayınca evrensel kümeyi verecek. Toplam yapacak 28. Bak şimdi burası bir evrensel kümedir. Artı. Burası da bir evrensel kümedir. Eşittir 28. İki tane evrensel kümenin toplamı ne yapar? İki tane evrensel kümenin toplamı 28 yapar. Her tarafı 2'ye bölerim. Her tarafı 2'ye bölerim. Cevap kaç çıkar? 14 çıkar. Vurdum cevabı 14'e. Gönderin gelsin dedim. Dersin tam ortasını geçtik şu anda.
Öğrenebiliyor muyuz? Problem var mı buraya kadar? Tümleyeni de bitirdik mi? Yolumuz açık diyorum sana. Bitti diyorum kümeler. Ama sen bir tekrar dersi, bir soru çözüm dersi, sınava hazırlık dersi falan istersin. İstersin de onu yorumlara yaz ki biz de görelim, değil mi? <laughs> Yorum yazdırmanın yeni taktiği falan. Şimdi etrafta evrensel küme lafı geçiyor mu? Geçmiyor. O zaman sen direkt bu soruda yapacağın şey belli. X'i yazıyorsun, Y'yi yazıyorsun, Z'yi yazıyorsun. Bunu yazdıktan sonra başla işleme, tamam? Bu senin işlemini kolaylaştıracak. A kümesinin eleman sayısı belli. Ne vermişsin hocam? 8. Tamam da öyle kuru kuru 8 olmaz. Senin 8 dediğin yer, dikkat et, hangi harfleri kapsıyor? Hocam X artı Y'yi vermiş o zaman bize 8. Aynen öyle. Peki B kesişim A'nın tümleyeni neresi? Evet, sıkıntılı olan yere geldik yine, değil mi? A'nın tümleyenini bir göster bana. Hocam A'nın tümleyeni demek A'nın dışında kalan demek. B kümesini göster bana. B kümesi burası demek. İkisinin ortak kesişimini soruyorum sana. Orası Z demek. İşte bunları yazabildiğin gün ki artık yazabiliyor olmamız gerekiyor. Olay bitmiştir. Z'yi de bana vermiş. Kaç? 13. Hocam sen ne soruyorsun bana? A birleşim B'yi mi soruyorsun? Ben bunları alt alta toplarsam zaten X artı Y artı Z'yi. Kısaca 13, 8 daha 21'i elde ederim. Tamam da güzel arkadaşım. X artı Y artı Z dediğim şey aslında A birleşim B kümesinin eleman sayısı değil mi? Evet öyle. O zaman yapıştır 21'e cevabı. Bekletme bizi. Göndereceğim gelecek ama sınavda çıkacak tarzda soru. Gerçekten güzel bir soru çözeceğiz şimdi. Şöyle derin bir nefes. Şimdi soru karşımda. Hadi bakalım. A alt kümesidir. Pardon. A ve B alt kümesidir R'nin. Evrensel kümeyi ver. Aha, işte sana dediğim soru bu. Sınavda sorarlarsa böyle sorabilirler. Evrensel kümeyi verirler. A ve B haricinde şey yok hocam. Eleman yok. O zaman A'ya ve B'yi hemen yerine yaz. Ardından harfleri döşe. Hangi harfleri hocam? X'i, Y'yi, Z'yi. Efendim? Bir harf unutmuş olabilir misin? Tabii ki T'yi. T'yi de yazıyorsun. En dışarıda kalan kısma da T diyeceğiz. Bunu unutmuyoruz. O zaman ben diyorum ki evrensel kümenin eleman sayısı X artı Y artı Z artı T. Küme problemlerinde tamamen bunlarla uğraşacağım. Ya hocam burası zormuş, bir daha çıkmaz umarım deme. Hep bunlarla uğraşacağız. Küme problemleri sadece bunlardan ibaret, onu söyleyeyim bir kere. Şimdi başka neyi verdin sen bana? B'nin tümleyeni. Neresi hocam o? B'nin dışında kalan bölge. B'nin dışında hangi harfler var? Hocam X ve T var. O zaman yazarım ben. X ve T eşittir 28. Yalnız bunları bir sileceğim. Ortalığı da çok da karıştırmak istemiyorum. Sonrasında zaten biz harfleri yazdığımız için işlemleri kullanabileceğiz. Bunu kullandım, bunu kullandım. Geldim ikincisine. A fark B. Hocam bu geçen dersin konusu değil mi? Tabii ki geçen dersin konusu. A fark B ne demekti? A'da olan B'de olmayan demekti. Sarıyla yaptığım bölge. Ama onun nesi var? Tümleyeni var. Diyor ki bu sarının dışında kalan yerleri alacaksın.
Sarının dışında hangi harfler kaldı? Y, Z, T. O zaman onu yazalım. Y artı Z artı T'yi aldım. Kaçmış? 24'müş. Bunu da yazdık buraya. Şimdi ben yine ortalığı karıştırmamak adına yine bu yazdıklarımı siliyorum arkadaşım. İşte dijitalde yazmanın da güzel yanı böyle geriye dönebiliyorsun. Geri döndük. Döndük. A birleşim B'nin eleman sayısını istiyorsun. Bir kere sen benden neyi istiyorsun? Ben onu kenara bir not alayım. A birleşim B demek aslında harflerle ifade edecek olursak X artı Y artı Z'yi mi soruyorsun bana? Evet, X artı Y artı Z'yi soruyorsun. Bir şey soracağım sana. Yukarıdaki denklemleri kullanmamız gerekiyor. De hangi ikilileri kullanalım? Peki Y artı Z artı T elimde var 24. X artı Y artı Z artı T var elimde 46. Ben bunları alt alta yazsam, ardından çıkarsam elimde sadece kim kalacaktır? Tabii ki X kalacaktır. Baksana ben sana 3 harfin toplamını vermişim 24. Birbirinden çıkarıyorum, sadece X kalır. Cırt sana, cırt sana, cırt sana, cırt sana, cırt sana, cırt sana. Bunlar birbirini götürür. Götürür de X kaç? Bayağı da büyük bir sayı geldi 22. Biz X artı Y artı Z'yi istiyorduk bu arada. O zaman ne yapalım şimdi? Ya hocam hiç bunu uzatmaya gerek var mıymış? Yok, varmış. Devam ettim. Hocam X artı T'nin cevabı belli mi? 28. X'i bulmadık mı benle biz? Bulduk 22. Üstüne T'yi ekledim. Kaç yapıyor? 28. At karşıya bakayım bunu. T kaç geldi? T de 6 olur o zaman. Tamam da T 6 ise soru bitti. Çünkü sana en başta verdiğim denklemi bir daha kullanıp soruyu çözebiliyorsun. Diyorsun ki hocam X artı Y artı Z artı T'nin toplamı 46 idi. Sen bana dedin ki T 6. At karşıya 6'yı. X artı Y artı Z kalır ki onunla toplamı 40'tır. Biliyorum biraz zorluyor seni ama bu sorular böyle çözülecek. Tekrar tekrar dinle gerekirse. Bunları şimdi anlarsan ileride gelecek soruları daha rahat çözeceğiz. Bu sınavda çıkar tarzında, öyle çok kolay bir soru da değil. Bir kalibre yüksek. Dikkat ettiysen işlem sayısı zaten fazla. X artı Y artı Z'yi arıyorduk. A birleşim B'yi arıyorduk. Vurduk cevabı 40'a. Gelsin sıradaki dedik. Oh! Her zaman olduğu gibi nasıl ki birleşimde, kesişimde, tümleyene değil yalnız. Neydi o? Fark işleminde ne yapmıştık? Özellikleri anlatmıştık işlemlerin. Geldik yine tümleyen işleminin özelliklerine. A'nın tümleyeninin tümleyeni. Az önce bahsettiğim gibi A'nın tümleyeninin tümleyeni kendidir hocam. Aynen öyle. A ile A'nın tümleyenini birleştirirsen evrensel kümedir. Tamamını oluşturur. Aynen. A kesişim A'nın tümleyeni tabii ki boş küme, ortak yanları yoktur. A fark B dediğimiz şey aslında A kesişim B'nin tümleyenidir ki burası çok kritik. Hocam o nereden geldi? Sorularda bunu kendi adınıza yapabilirsiniz. Bu işlemi kısaltacaktır. Aslında biraz önce buna benzeyen çok soru çözdük seninle birlikte. A kümesi neresi hocam?
Aha da burası sarı bölge. B'nin tümleyeni neresi? B'nin tümleyeni demek B'nin dışında kalan bölge demektir. B'nin dışında kalan bölge ile burasının ortak kesiştiği noktalar tam burası değil midir? Orası da A'nın özür dilerim. A fark B kümesi değil midir? Aynen öyle. Burası da A fark B kümesidir. O halde diyorum ki A fark B, A kesişim B'nin tümleyenine eşit. Ezberleyelim mi? Ya ezberlemene gerek falan yok. Olur da soru içerisinde çıkarsa ki az önce bizim çözdüğümüz al bu soru tamamen onunla alakalı. Tümleyen mantığıyla alakalı. Bilirsen hızlı çözersin, bilmezsen biraz daha yavaş çözersin ama çözersin. Evrensel kümenin tümleyeni tabii ki boş küme. Boş kümenin tümleyeni tabii ki evrensel küme. Bu da sadeleştirme sorularında gerek oluyor. Birazdan sadeleştirme de çözeceğiz. Devam mı? 20 dakikalara gelmişiz. Biraz daha var dersimiz yalnız. A birleşim B'nin tümleyeni. Bir dakika ya. Bu değili değil mi hocam? Araya veya aynısı veya işaretiyle aynı mantık yatıyor. Mantıkla çok benziyorlar zaten. A birleşim B'nin tümleyeninde A'nın tümleyeni birleşim işlemi kesişime dönüşür. O da B'nin tümleyeni. A kesişim B'nin tümleyeninde A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyenine dönüşür. Bir dakika ya, bunun bir ismi vardı. Neydi o? Kaç kişi hatırlıyor? De Morgan. De Morgan kurallarıydı. Burada yazdığım ifade aslında bir De Morgan kuralıdır. Hatırladık mı bunları? Hatırladık. Hallettik mi? Hallettik. Gönderin çağırın gelsin o zaman. Sadeleştirme sorusuyla sadeleştirme sorusu çözeriz. Üstüne sınavda çıkar soruları da çözeriz. Sen rahat ol. Biz bitireceğiz bu konuyu. Seninle birlikte bu konunun içinden geçeceğiz tabiri caizse. Hatta sadece bunun değil. 9. sınıf matematiğin içinden geçeceğiz. Amacın sadece ya ben sadece bu sınavda yüksek alayım gerisini fasafiso demiyorsan sadece biraz olsun ileriye bakıp üniversite sınavı da varsa aklında doğru yolda beraberiz. Umarım uzun süre. Hadi gel. AB evrensel kümenin iki alt kümesi. Buna göre diyorsun ki sen bana A'nın tümleyeni kesişimi, tümleyenler havalarda uçuşuyor. Aslında özünde ne yatıyor biliyor musun? De Morgan yatıyor. Bak burada bir De Morgan var. Burada da bir De Morgan var. De Morganları yakalayacağım. Ama ben senin yerinde olsam sınavda puanım kırılmasın istiyorsan tabii biz önermelerde denktir yapıyorduk. Kümelerde eşittir yapacağız. Önce böyle eşittirle başlardım. Bu değili içeriye uygulardım. A'nın tümleyeninin değili ne ya? A'nın tümleyeninin tümleyeni kendisidir. Kesişim işleminin tümleyeni birleşimdir. B'nin kendisiydi. Artık neye dönüştü? B'nin tümleyenine dönüştü. Anladın mı mevzuyu? Devam. Arada ne işlem var? Kesişim var. Koydum hocam. Açtım parantez. Burada tümleyen var hocam. İşte onu da içeriye gömeceksin. A'nın tümleyeninin tümleyeni A'nın kendisidir. Kesişim işlemi aynen öyle birleşim işlemine dönüşür. B'nin tümleyeninin tümleyeni yine kendisine eşittir. A birleşim B'nin tümleyeni kesişim A birleşim B. Bitti mi? Bitmedi. İşte biz o mantık konusunda uzun uzun sadeleştirme yaptık. Sebebi buradaki soruları biraz daha rahat çözebilmek adınaydı. Baksana burada bir şey yapmamış mı?
Dağıtma işlemi. Birleşim işleminin kesişim işlemi üzerine dağılması. A birleşim B aslında dışarıdaymış. İçeride kim varmış biliyor musun? Şuradaki elemanlar. Onlar nelerdir? B'nin tümleyeni, kesişim, bir de B'nin kendisi. Bir dakika ya. B kesişim B'nin tümleyeni ortak elemanı yoktur ki hocam. Tamam. Biz de onu söylüyoruz zaten. Boş küme değil mi? Boş küme. Çok tatlı da bir cevabı geliyor. A birleşim boş küme. Hangi kümeyi sıfırla birleştirirsen birleştir fark etmez. Cevap hep o kümenin kendisidir. Vurdum cevabı A'ya. Uzun bir soru demiştim. Geçtim yan tarafa. İkinci sorumuzdayız. Anlıyor muyuz? Sen bana ondan haber ver. Umarım. A evrensel kümesinin alt kümesidir. Yine havalarda uçuşuyor. Hiç fark etmez diyorum. Gözümü kararttım. Sorunun içerisine attım kendimi. Köşeliyle başladı. Hocam A kesişim diye geliyor. Yaz A kesişim. Burada dur. Burada bir frenle. Niye? Burası bir parantez. Boş kümeyle evrenseli birleştiriyorsun. Yani toplama işlemi gibi düşün. Sıfıra ekleyince cevap değişir mi? Değişmez. O zaman cevap ne kalacaktır? Evrensel küme kalacaktır. Dışarıda tümleyen var. Birleşim. Devam ettim. İçeride dur bunu bir halledelim derim ben sana. Hangi kümeyi birleştirirsen birleştir boş kümeyle o kümenin kendisi çıkar cevaba. Az önceki soruda olduğu gibi. Dikkat et, dışarıda tümleyen var. Bir de A'nın tümleyeni var. Hiçbirini atlamadım. Geldim buraya. A kesişim evrensel küme. Ya ben A kümesiyle bak bunları çözemiyorsan. Hocam ben bunları tam bilmiyorum ya. Aslında anlattık bunları ama hani oldu da çözemedin diyelim ki. Hani rehber matematik izledim ama yine de yapamadım hocam falan diyorsan. Olabilir canım, olmaz değil. A kesişim B'nin evrensel küme dediğimde ikisinin ortak noktası aslında A kümesinin kendisidir. Hani böyle demiştik. Onun da nesini al diyor? Tümleyeni. A'nın tümleyeni. Birleşim A'nın tümleyeninin tümleyeni. Kendisidir. A birleşim, bir dakika. A birleşim A'nın tümleyeni. Hocam bu da evrensel kümeyi verir. O zaman yapıştır evrensel kümeye cevabı. 10. sayfa bitti. 13'e ne kaldı? Ramak kaldı diyorum. Ama bir sınavda çıkar sorusu. Ama bir yudum soğuk kahve. Olsun varsın. Bu ders uğruna kahveler gitsin. Yeter ki sen anla be. A ve B. Aynı evrensel kümenin iki alt kümesi. He, bir sürü harfler marfler bir şeyler var. Hocam evrensel kümesinin alt kümesi falan diyor. Evrensel... Tabii ki çizeceksin. Sana o tüyoyu vermişim aslında soruda. Demişim ki bunlar aynı evrensel kümenin elemanı diye başladıysam bil ki evrensel küme çizilecek. Evrensel küme çizildiyse içerisine harfler yazılacak. Yazdık. A'nın eleman sayısı B fark A'nın eleman sayısının 3 katıdır. B fark A neresidir hocam? B fark A burası Z. Z'yi diyor 3 ile çarpınca diyor kime elde edeceksin? A'nın eleman sayısı. A'nın eleman sayısı neresi hocam? A'nın eleman sayısı X artı Y. Elimizde bir tane böyle bir değer var. Ya bunu biz bir kenara kaldıralım dursun. Ben diğer elemanları şöyle ufaktan bir sileceğim. Anladık mı buraya kadar? Problem var mı? Devam. A'nın tümleyeni 9. A'nın tümleyeni demek A'nın dışında kalan demek. A'nın dışında sadece iki tane harfimiz var. Z artı T eşittir 9. Güzel. Bunu da hatırladık. Öğrendik. Ne hatırlamış? Sanki önceden biliyorduk.
B'nin tümleyeni 15. B'nin tümleyeni demek B'nin dışında demek. B'nin dışında da sadece kim var? X artı T var. Onun da cevabına ne yazdık? 15 yazdık. Şunları da şöyle temizledim, eski haline çevirdim. Daha vermiş bana, bir sürü bilgi vermiş. A kesin B 8'dir demiş. Ya ben artık Y'den kurtuldum. A kesin B 8 ise Y gördüğüm her yere ben zaten 8'i yapıştırabilirim. Yapıştırdım da. Geçtim onu. A kesişim B'nin tümleyeni. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Biz bunu tanıdık, gelmedi mi sana bu? De Morgan'ın açılmış hali değil midir bu? Aslında bu A birleşim B'ymiş. Onun da tümleyeni varmış. Değil midir bu? Evet odur. Peki A birleşim B neresidir hocam? A birleşim B burasıdır. Onun tümleyeni kimdir? Onun tümleyeni T'dir. Sen eğer bunun eleman sayısını arıyorsan T'yi bulman yeterli. Şimdi tek odak noktam var. T'ye odaklanıyorum. T'yi bulmak için elimden geleni yapacağım. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi ben diyorum ki Z yerine gel şu denklemi yazarım. Karşıya attım. Bak şimdi 3 tane Z eksi 8 kaça eşit? X'e eşit. 8'i karşıya attık. Güzel. Diyorum ki ya o denklemin aynısı elimde var. Ben burada yerine yazarım onu. X yerine 3Z eksi 8 yazdım. Artı T var yanında. Eşittir. Karşıda 15'imiz de var. Problem var mı? Yok. Attım 8'i karşıya. Burada 3 tane Z artı T 8'e eklediğimde üstüne 23 yaptı. Sağlam da bir değer. Getir bakayım bunu da altına. Aa, Z artı T eşittir 9 oldu hocam. İşte tam doğru yerdesin. Senin elinde iki tane denklem var. Denklemlerden bir tanesi bu. Denklemlerden ikincisi bu. İki denklem varsa birbirini yok etme metoduyla çözebilirsin. Ha ileride anlatacağız denklem kurallarında ama senin ortaokul bilgin bunu zaten rahat rahat çözecektir. Nasıl yok ediyordum hocam? Z'yi yok et. Çünkü neden T'yi istiyorsun? Z'yi nasıl yok edeceğim? Aşağıdakini eksi 3 ile yukarıdakini 1 ile çarp. Değişmesin hani cevabı. 3 tane Z artı T'nin cevabı 23. Şimdi eksi 3 ile çarp gel. Eksi 3Z eksi 3T 3 kere 9 27. Eksi 27. Alt alta toplarım ben bunları. Cırt sana cırt sana. Oh bunlar gitti. Artık sadece elimde T kaldı. Yalnız sağlam da bir soruymuş. Hani sen de görüyorsun. Eksi 4 kaldı. Eksiler birbirini götürdü. T eşittir 2'dir dedim. Vurdum cevabı gururla. Kaç kişi çözdü bunu ya? Ya çözemediysen problem değil. Çünkü gerçekten sağlam işlem dokümanı var burada. Dedim ya sınavda çıkar. Biraz da zor bir soruydu. Diğerleri de çıkabilir. Çıkmaz değil. Ama bu gerçekten sağlam. Gönderin gelsin son soru dedik. Sınavda eğer karalama sorusu özellikle test sınavı olarak karşına geliyorsa bu soru ideal bir soru. Bakalım cevabı neymiş? Daha doğrusu soru ne hocam? Venn şemasına göre boyalı bölgede aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir?
A seçeneği buraya kaymış. Şimdi B'nin tümleyeni diyor A seçeneği. Bir dakika ya, B'nin tümleyeni demek tam şurada dışarıda kalan bölge demek. Tamam da burayı alamazsın. Burayı almış hocam. O zaman bir kere A seçeneği değil. Neden A seçeneğinin olduğunu anladıysan gel bir de B'ye bakalım. B fark A'nın tümleyeni. Bir dakika. B fark A burasıdır. Evet, beyaz bölgedir. Beyaz bölgenin dışında kalan yer. Vallahi tam üstüne bastın hocam. Tam da bizden istenen yere tekabül ediyor. Vurdum cevabı Bursa'ya. Hiç uğraşmadım diyeceğim ama benim amacım sana bu soruyu öğretmek. Benim amacım sana bunun benzeri sorular geldiğinde nasıl yaptığını anlatmak. O zaman devam. B fark A neresi? B fark A burası mavi. O zaman bu da değil. Neden olmadığını gösterdik. A'nın tümleyeni A'nın dışında kalan bölge demektir. Neden bunun olmadığını galiba anladık. A fark B. Tabii ki A fark B dediğimiz yerde sadece şurasıdır. A fark B de değildir. Bunun da üstünü çizdik. Bu bölgeyi gösteren doğru cevap B fark A'nın tümleyenidir. Vurdum cevabı, gönder gitsin dedim. Gönder gitsin ne? Artık kümelerde işlemleri bitirdim. Hey gidi hey diyorum sana. Bir kümeler 2-3 derste bitirebilirdik belki ama tüm ayrıntılarıyla, tüm soru tipleriyle, fazla fazla örnekleriyle, sınavda çıkabilirleriyle, biraz da sohbetimizle sonuna geldik. Kümelerde işlemler biter ama son 2-3 dersine giriyorum küme. Ha, kümeler bitmedi mi? Daha bitmedi. Küme problemlerini anlatacağız daha. Sana oradan bol bol soru çözeceğiz daha. Bir sonraki ders görüşelim diyelim. Bir dakika ben hep yanlış yere baktım. Yok, doğru yerdeyim. Bu arada gönder gitsin'in yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki ders görüşelim. Hoş kal, hoşça kal.